Diyarbakır'daki eylem gözaltılarla noktalandı. Ankara'da ise Başbakanlığa yürümek isteyen öğrencilerle polis birbirine girdi. Başbakanlık önü bir anda karıştı. Öğrenciler harçların kaldırılması için Başbakanlığa yürümek istemişlerdi. Şu anda polis öğrencilere biber gazıyla müdahale ediyor. Biber gazları ardı ardına sıkıldı. Öğrenciler polis barikatına tekmelerle, dövizlerle yüklendi. Hükümetin birinci öğretim öğrencilerine üniversite harçlarını kaldırmasının ardından ikinci öğretim öğrencileri de eşitlik istedi. Başkentte sokağa döküldü. Eylem aslında neşeli başladı. Sen de dur de harçlara, okumak istiyorsan. Sonrası gerilimle devam etti. İlk müdahalenin ardından öğrenciler ikinci kez barikata yüklendi. Öğrenciler bir kez daha şu anda polislerin üzerine yüklendiler. Şu anda Çevik kuvvet şu anda harekete geçti. Başbakanlığın önünden öğrencileri uzaklaştırmak için biber gazıyla şu anda öğrencileri uzaklaştırıyor. Polis biber gazıyla öğrencileri Başbakanlık önünden püskürttü.
Gençler hakkını hakkını arıyorlar. Kanmadan gaz sıkıyorsunuz.
Çevredeki vatandaş gazlı müdahaleye tepki gösterdi. Biber gazından etkilenen öğrenciler yanan gözleri için bu kez limon yerine süt kullandılar. Bir şokta açık öğretimliler yaşadı. Kayıt sırasında harç değil ama öğretim giderleri için açık öğretimlerden para istendi.
İki halk otobüsü daha fazla yolcu alabilmek uğruna caddeyi yarış pistine çevirdi. Çok geçmeden de kaza geldi. Yolcular etrafa savruldu.
Kırmızı ışık yanıyordu. Bekliyordum ışıkta. Bu araçta e, o da peşimde.